Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin yakışıklı karizmatik dizi oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli kadın oyuncusu Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin partner oldukları dizilerden olan aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.